Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte size nasıl desem ücretsiz bedava ev nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bedava ev nasıl alınır onu göstereceğim. Bu arkadaşlar ben bu evi arkadaşlar ücretsiz aldım. Şu gördüğünüz evi ücretsiz aldım arkadaşlar. Herkes bir tane Esin'le oynamıştık oyun, hatırlıyorsa bu videoyu izliyorsa onunla birlikte oynadık. O sanıyor ki arkadaşlar ben kendi paramla aldım ama ben kendi paramla almadım arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde aldım. Şimdi size bu ücretsiz nasıl aldığımı göstereceğim. İlk öncelikle evinizin içine giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar, şunu kaldırayım. Rahat gidelim. Evi arkadaş, evi ücretsiz aldığım için arkadaşlar evin içinde fazla bir şey yok. Fazla bir şey dizemedim. Tek şunları dizebildim arkadaşlar. Bunların hepsini ben aldım ama gerçek parayla arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size tam arkadaşlar kapıdan çıkarken şu ev tuşuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Tam böyle çıkarken evet arkadaşlar olmadı. Şimdi bir daha deniyoruz. Bir dakika arkadaşlar, petimin açılmasına. Bu arada arkadaşlar benim petim var ama kullanmıyorum. Hem domuz var, köpek var. Çünkü ben zengin hesaba girdiğim için arkadaşlar hesabımı sildim ve baştan yükledim. O yüzden öyle arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu kadar petim var. İki tane, onları kullanmak istemiyorum. Böyle daha iyi geliyor bana. Şimdi arkadaşlar böyle tıklayamadım ya arkadaşlar. Şimdi bir daha deneyeceğim. Bakalım arkadaşlar kaçıncı denemede yapacağız. Yine o yapamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben bunu yapıp geleyim. Arkadaşlar yarım saattir deniyorum. Ama arkadaşlar olmuyor. Şimdi arkadaşlar sizin yanınıza deneyeceğim. Şimdi hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Like atsınlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tam çıkarken yine basamadım. Şimdi arkadaşlar bu sefer yapacağımıza inanıyorum. Yapamadım. Arkadaşlar yapamıyorum. Evet arkadaşlar yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar böyle yaptığımıza göre arkadaşlar şimdi burada buraya giriyoruz. Arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar şuradaki robota tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar yine telefona giriyoruz. Ve arkadaşlar bu sefer de evimize tıklıyoruz yine.
2-3 kere bunu yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü olması için. Farkındaysanız arkadaşlar hep robotun yanına gittiğimizde değişik. Mesela burada teşekkürler yazacak. Bakın şimdi ne olacak? Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi buradan şu arkadaşlar şu evlere tıklıyoruz. Mesela ben bunu istiyorum. Mesela arkadaşlar ondan sonra evimize yine ışınlanıyoruz. Ve arkadaşlar işte tersiz gördüğünüz gibi şu an ters durmuşuz. Şimdi arkadaşlar buraya şu anda arkadaşlar oldu. Şimdi mesela diyelim bir eşya eklemek istiyorum, ekleyemiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi ev tuşuna tıklıyoruz. Ve mesela ben diyelim arkadaşlar siz hangi ev istiyorsanız koyabilirsiniz ama ben Hello Kitty istiyorum. Hello Kitty. Bekliyorum arkadaşlar şu anda. İnşallah olur ya. Satın almışım. Kullanım iptal edip kole. Böyle bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar siz de olacaktır arkadaşlar. Bundan eminim. Niye derseniz arkadaşlar benimkisinde olmuyor. Çünkü arkadaşlar <clears throat> her şeyi tam yapmadım yani. Bunun 2-3 daha eksiği var ama siz bulur yaparsınız diye düşünüyorum. Hadi o zaman arkadaşlar like atın. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra abone de olun. Bu benim için yeterli. Size kocaman kalplerimi yolluyorum arkadaşlar. Size kocaman kocaman kalp yolluyorum ve like atın ne olur benim için. Bu videolar insanlar çok görüyor. Siz aboneniz bizim için çok önemli. Umarım abone olmuşsunuzdur arkadaşlar. Bu arada diğer videomda ne isterseniz yorumları yazın arkadaşlar. Bu evlerden var gördüğünüz gibi bende. Şu evler en çok benim istediğim ev arkadaşlar. Ağaç istediğim en güzel ev şu. Bu evi istiyorum. Bu evi istiyorum ve bu evi arkadaşlar. Bu üç evi istiyorum. Bir de arkadaşlar şunu. Bu kadar ev istiyorum arkadaşlar. Bir de şu kadar ev istiyorum. Yanlış söyledim arkadaşlar. Şöyle alayım. Şu evden tutun arkadaşlar. Şu eve kadar istiyorum arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Arkadaş isteği geldi gördüğünüz gibi. Şöyle hemen bakıyorum. Wings nerede? Arkadaşlar orada gördüm, gördüm, gördüm. Hemen gidiyorum. Merhaba. Arkadaşlık isteğini kabul edemeyeceğim.
Şaka şaka kabul edeyim hemen. Gel buraya gitme. Hemen şuna da yollayalım. Ben de buna yollayayım. Hadi gel. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Neyse arkadaşlar, şu anda benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve arkadaşlar bakın bende böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Daha yeni burada sohbet şeyi vardı. Bakın arkadaşlar yok oldu. Yani arkadaşlar böyle olmasını istemezdim. Ama böyle oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum hiçbir şekilde. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunu zaten şöyle gireyim arkadaşlara. Şu anda bir şey dünyada böyle bir şeylerle giriyorum. Hadi çek şurada ya. Buraya gireceğim. Arkadaşlar bu yüzden çok böyle fazla aşırı bir güzelliği yok diye düşünüyorum ben. En sevdiğim yüz bu arkadaşlar ve bu ve bu. Bunu fazla sevmiyorum. Ama bunu çok seviyorum. Bu fazla güzel bir şey değil. Çok kötü arkadaşlar hepsi. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar var. Abone olsunlar, like atsınlar arkadaşlar. Şu anda biraz salıncakta sallanacağım. Çünkü videomuz çok az dakika oldu. Karanlık bir ekran yapabilirim. O yüzden karanlık ekran yerine biraz sohbet edelim. Arkadaşlar diğer videomda ne gelsin yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Baştan söylüyorum, unutursanız okey diyorum ama hala atıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size kocaman kalpler gönderiyorum. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen like atsınlar ve abone olsunlar. Bu arada böyle bir şey söyleyeceğim size. Soru cevap videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu takip edeceğim çünkü herhalde çok az bir takipçi, hemen takip ediyorum bunu. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olsunlar, like atsınlar. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi o zaman size bay bay diyeyim ve video bitireyim arkadaşlar. O zaman kadar arkadaşlar birazcık gezelim şuralarda. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz siz? Ben çok iyiyim. Şöyle şu anda size göstererek gidiyorum. Ama arkadaşlar ben bayağı bir iyiyim. Bu evi alana kadar arkadaşlar ben de bittim. Şu çiçek fazla pahalı değildi arkadaşlar. Ama bu ev bayağı bir pahalıydı. Bu benim evim. Bu arada inanmayan arkadaşlar bu benim Bu evi ben arkadaşlar kendim almadım. Bunu ücretsiz bir şekilde aldım. Çünkü arkadaşlar bir kere ev aldım mı daha bende alınmıyor. Çünkü bu bir bug. Bug olduğu için arkadaşlar ben bunu bir bug'dan aldım. Eğer arkadaşlar siz birinci denerseniz olacaktır arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir kere denemeniz gerekiyor. Ben şu anda ilk defa denedim. Ve bu evden aldım arkadaşlar. Hem de içi arkadaşlar normalde ücretsiz ev aldığınız zaman bu içi değişirdi. Eski küçük evinize dönerdi içi ama dışı kocaman evler olurdu. Ama benimkisi arkadaşlar nasıl oldu size söyleyeyim. Ben bu gerçek paralı olduğu için aldım arkadaşlar. Yani şu paralardan olduğu için aldım. Şöyle hemen size göstermek istiyorum. Önce arkadaşlar bunlar gibi mesela diyelim. Bunlar gibi böyle para da alırsanız arkadaşlar çok güzel olur bence. Alın bence diye söylüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizlere kocaman kalpler gönderiyorum. Bay bay.